Bir şirket veya bireysel girişimci temerrüt durumunda serbest çalışan bir kişiyi nasıl sorumlu tutabilir? Serbest meslek sahibi kişilerle çalışmanın artıları ve eksileri uzmanlarımız tarafından daha önce defalarca vurgulanmıştır. Şimdi sözleşme şartlarını ihlal ettiği için serbest meslek sahibinin sorumluluğundan bahsedelim. Bir sözleşme imzalarken nelere dikkat edilmelidir? Şirket veya bireysel girişimci doğrudan yasa gereği nedeniyle serbest meslek sahiplerinin sağlayamadığı yasaklanmış faaliyet türlerine dikkat etmelidir. Bu önemlidir çünkü örneğin serbest meslek sahibi bir arabanın satışı için aracılık hizmetlerinin sağlanması için bir sözleşme akdetmekle işlemin tarafı ek vergi ve sigorta primlerini riske eder. Serbest meslek sahipleri ayrıca vergiye tabi malları ve etiketlemeye tabi malları satamaz. Malların yeniden satışı mülkiyet hakları ile uğraşamazlar. Serbest meslek sahibi bir kişi başka işçi çalıştıramaz. Bununla birlikte hiç kimse sözleşme kapsamında ortak çalışanları çekmelerini yasaklamıyor. Sözleşmede hangi koşullar belirtilmelidir? Sözleşme kapsamındaki yükümlülüklerin yerine getirilmesi ile ilişkili serbest meslek sahibi ek maliyetlerden daha sonra sorunsuz bir şekilde geri kazanabilmek için aşağıdaki yaptırımların miktarını belirlemek gerekir. Yükümlülüğün ihlali nedeniyle kayıplar, diğer insanların fonlarının kullanımı için faiz ve ceza. Sözleşmeden doğan ceza, para cezası veya yerine getirilmeyen yükümlülüğün yüzdesi olarak belirlenebilir. Veriler hizmetlerin belgesel onayını unutmamalıyız. Serbest meslek sahiplerinin belirli bir belge paketini gerekli zamanda sağlama yükümlülüğünün belirlenmesi gerekmektedir. Örneğin tamamlanmamış bir iş eylemi. Şirket veya bireysel girişimcinin serbest meslek erbabının yaptığı işte kusurları keşfetmesi halinde sözleşmede eksiklerinin giderilmesine koşul olması faydalı olacaktır. Serbest meslek sahibi gelir miktarındaki sınırlamanın özelliklerini dikkate alarak müşteriyi statüsünün kaybı hakkında bilgilendirme prosedürüne ve buna bağlı olarak bu prosedüre uyulmaması durumunda yaptırımlara ilişkin bir koşul belirlemek gerekir. Serbest meslek sahibi bir kişi nasıl yargılanır? Serbest meslek sahipleri yasası bu vatandaş kategorisi ile yapılan sözleşmelerin herhangi bir özelliğini şart koşmamaktadır. Bu nedenle bir anlaşma imzalanırken Rusya Federasyonu Medeni Kanunu'nun genel kurallarına rehberlik edilmelidir. Kural olarak bir hizmet sözleşmesinin yapısı serbest meslek sahibine uygulanır. Bu nedenle serbest meslek sahibi vatandaşlar tarafından yükümlülüklerin yerine getirilmemesinin sonuçları Rusya Federasyonu Medeni Kanunu'nun aynı normları ile düzenlenir.
Mahkeme öncesi şikayet dilekçesi. Yükümlülüklerin yerine getirilmemesi durumunda serbest meslek sahibine hak talebinde bulunmanız gerekir. Bir şikayet dilekçesi her zaman gerekli midir? Serbest meslek sahipleri ile ilişkilerin Rusya Federasyonu Medeni Kanunu normlarına tabi olduğunu daha önce belirtmiştik. Bu nedenle mahkeme öncesi prosedür bireysel bir girişimci veya bir şirkete yapılan herhangi bir medeni sözleşmede olduğu gibi aynı durumlarda gözlenir. Örneğin bir şirket veya bireysel girişimci serbest meslek sahibi bir kişiyle bir kira sözleşmesi yaptıysa o zaman yasal savaşlardan önce anlaşmazlığı çözmek için talep prosedürüne uymak gerekir. Yine de her zaman bir şikayet dilekçesinde bulunmanız tavsiye edilir. Karşı tarafın niyetlerinin ciddiyetini gören serbest meslek sahibi bir vatandaş parayı kendi özgür iradesiyle iade edebilir. Ayrıca herhangi bir vergi sorunu olmayacaktır. Vergi makamlarının açıkladığı gibi parayı alıcıya iade ederken serbest meslek sahibi bir kişi ödeme tutarını ayarlayabilir. Bunu yapmak için vergim uygulamasında çeki iptal et seçeneğini seçmeniz gerekir. Serbest meslek sahibine şikayet dilekçesi nasıl yazılır? Şikayet dilekçesi herhangi bir biçimde yazılabilir. Talep başlığında şirketinizin veya bireysel girişimcinizin tüm ayrıntılarını ve serbest meslek sahibi hakkında bilgileri belirtmelisiniz. Talep metninde ise karşı taraf için gereksinimlerinizi aşağıdaki şekilde açıkça belirtmelisiniz. Daha önce listelenen avans ödemesinin iadesi, kötü yapılan işin kusurlarını veya diğer eksiklerinin giderilmesi, daha önce yapılmış bir anlaşmanın feshi, sözleşmenin öngördüğü işi yapma ihtiyacı, sözleşme koşullarına uygun garanti onarımları, yapılan işin maliyetinin düşürülmesi ve fiyat farkının geri dönüşü. Ayrıca dilekçe ödenmesi gereken parasal tazminatın hesaplanmasını sağlar. Şikayet dilekçesi sözleşmenin yazılı bir versiyonun olup olmadığına veya sözleşmenin sözlü olarak yapılıp yapılmadığına bakılmaksızın yapılır. Ve dilekçenin sonunda ihlal edene yükümlülüklerini gönüllü olarak yerine getirmenin zamandan ve paradan tasarruf etmesine yardımcı olacağını hatırlatmak faydalı olacaktır. Sonuçta yasal savaşlar sonunda serbest meslek sahiplerinin omuzlarına düşecek olan ek yasal maliyetler gerektirecektir. Genel bir kural olarak bir şikayete 30 gün içinde cevap verilmelidir. Sizinle olan Farida Aslanova'ydı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. RosCo ile olun, farkında olun.